Yılbaşı yaklaştı ya, her sene olduğu gibi asgari ücret masalları üzerinden siyaset yapma sezonu da başladı. Muhalefet şu kadardan aşağı asgari ücret olmaz diyormuş. Hükümet şu kadar verecekmiş. İşçi sendikalarının talepleri buymuş. Asgari ücret tespit komisyonu bunu belirleyecekmiş. Bu çağda ne kadar ayıp. Emeğin ne olduğuna, onların ne alacağına siyaset ve hükümet karar verecek. Yoksa ekonomik gerçekler mi karar verecek? Bu insanlık onuruna, emeğe yakışmayan, alın terine yakışmayan bu rezil uygulamanın artık bitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Milliyetçi Türkiye Partisi olarak önerimiz, enflasyonun gerçek bir sepet üzerinden hesaplanması, asgari ücretin aylık değil saatlik hesaplanması, memur maaşlarının, emekli maaşlarının ve öğrencilere verilen kredilerin, bursların da bu belirlenecek orana göre yıllık kendiliğinden hesaplanarak verilmesini doğru buluyoruz.